Sen ona içki desin dediğin zaman o içki de olsa gıybet oluyor. Neden? Adam sarmış. O kağıda sarmış, utanmış. Sen utanmıyorsun, kağıdı yırtıyorsun. <laughs> Sen göstermiyorsun. Adam göstermiyor, sen gösteriyorsun. Gıybet oluyor. Kardeşim, yağ olabilir, sirke olabilir, kola olabilir, süt olabilir. Biz hüsnü zannedeceğiz. Rakı bile olsa sen süt desen günaha girmiyorsun. Ama rakıdır diyorsun, rakı da olsa günaha giriyorsun. Çünkü o örtmüş, sen açıyorsun. Bir de sirke ise bir de iftira etmiş oluyorsun. Biliyor musun? Dinimiz ne kadar ince. Ya. Mesela adam oruç tutmuyor, biliyorsun. Ama tutuyor gibi görünüyor. Bu adam oruç tutmuyor dedim mi gıybettir. Ama kendisi aleni sigarayı tutturmuş. Ben oruç tutmuyorum diye ilan ediyor kendisi. Ha. Fasık-ı mütecahir deniyor buna. Günahları cehlen işliyor, sıkılmıyor, açıktan yiyor. Buna oruç tutmuyor diyebilirsin, gıybetini de yapabilirsin. Çünkü fasık-ı mütecahir, açıktan işliyor, utanmıyor. Ya, gıybet ya. Dört yerde diyor caiz olabilir gıybet, dört yerde. Birisi, seninle birisi istişare ediyor. Ya ben falan adam seninle ortaklık kurmak istiyor. Nasıl bir adamdır? Vallahi kardeş bana sorarsan sen onunla iş yapma. Zarar görürsün. O kadar. Ne için? Sana sorduğu için istişarenin hakkını vereceksin. O bir. İkincisi, adam mahallede onu Topal Ahmet olarak tanıyorlar. Topal Ahmet veya Deli Mehmet. Öyle tanınıyor. Diyebilirsin ya bizim Topal Ahmet nerede? Kör Mehmet nerede? Diyebilirsin. Bu da gıybet sayılmıyor. Tarif ve tanıtmak için söylüyorsun. Bu da gıybet değil. Başka? Mahallede birisi gürültü yapıyor. Gidiyorsun polise şikayet ediyorsun ki seni rahatsız etmesin, hakkını alasın. Bu da gıybet değil. Biri de
Siyasette mi? Şey, günah açıktan işliyor şey.
biri de bu işte.
Ha, dört tane var.
Günahları açık işliyor, hiç sıkılmıyor. Bunu da söyleyebilirsin.
Bunun dışında gıybet diyor, nasıl ateş odunu yer bitirir, gıybet de diyor amali salihayı yer bitirir. Bütün gün Kur'an okursun, ibadet edersin, bir iki kişinin gıybetini yaptın mı o sevap sevaplarını siler götürür. Müflis olarak çıkarsın öbür tarafa. Müflis demek iflas eden. Allah muhafaza.